Evet şimdi arkadaşlar toplantı için geldiniz buraya. Hızlı hızlı yürüyorsunuz. Ama Asya'cığım bu karakterimiz böyle şeylerden pek anlamadığı için topuklu giydiğinde ha böyle böyle bir topukluyla böyle aynen öyle yaparsan
Tamam hocam çok da zorlanmam zaten, ben de alışık değilim yani.
süper.
Hayatım sen yine de dikkat et. Ayağını falan burkma.
<laughs> Aşkım benim. Sen hiç korkma, benim için endişelenme. Ben her şeyin altından kalkarım canım.
Öyle mi?
<laughs> O zaman enerji. Hadi çekiyoruz.
Hocam, hocam.
Enerji. Hadi. Evet.
Ben arabadan inmişim, buraya gelmişim değil mi?
Tabii tabii Tolgacığım oradan alıyoruz. Aynen öyle. Evet sendeyiz. 3, 2, 1, oyun.
Evet. Daha önceki pusulalı saatim pusulası bozuktu ama bu saatim çalışıyor ve biz geç kalıyoruz.
Emre Bey, ben bu kıyafetlerle böyle yürüyebiliyorum sadece.
Emre Bey değil. Emre de bana. Aşkım da. Sevgilim de. Herkes bizi sevgili sanıyor.
Sen de şunu unutma. Müşteri benim fikrimi beğendi. Sen zahmet edip okumadığın için eğer soru sorarlarsa sakın ha cevap verme. Bana bırak. Orada hava atmaya çalışırken pot kırıp bir çuval inciri berbat etme sakın. Tamam mı aşkım benim?
Peki. Tamam.
Ah! Ah! Hocam topuğum kırıldı.
Tamam.
Aa!
Devam ki, devam ki.
Tamam.
Devam.
Tamam.
Hocam topuğum gitti. Topuk, topuk.
Devam. Devam. Çaktırma. Bana bak kesme.
Niye çaktın? Bu topuğum gitti kesme. Ne?
Kesme şu an. Devam edeceğiz, doğaçlayacağız, tamam mı? Dur. Evet, topuğun kırıldı görüyorum. Ya bir topuğun kırılmış.
Evet fark ettim.
Ayağın iyi mi?
Ayağım iyi ama topuğum kötü. Kırıldı.
Tamam. Bir çözüm bulmamız lazım, vaktimiz de yok.
Şurada bir AVM var. Oraya gidip ayakkabı alabiliriz.
AVM var doğru. Ama AVM ta orada. Oraya gitmemiz imkansız, saatler sürer. Başka bir çözüm bulmamız lazım. Bir çözümüm var.
Ne? Ne gibi?
Gel. Oo, güzel. Güzel. Evet. Başka şansımız yok. Böyle gideceğiz toplantıya.
Hayatım, aşkım, bir tanem. Böyle mi gideceğiz içeri yukarı?
Evet, böyle gideceğiz. Herkes evleneceğimizi biliyor. Böyle daha samimi.
Emreciğim, ben seni düşündüğümden ya beline falan bir şey olur diye.
Bir şey olmaz Ayşe. Böyle gireceğiz. Toplantıyı böyle yapacağız. Hem insanlar artık samimiyet, güven arıyorlar. O güveni vereceğiz onlara. Hadi gidiyoruz.
Tamam.
Kestik.
Güzel, bravo.
Çok iyi, çok iyi.
Aferin Tolga. Çok iyiydi, bravo. Çok iyi.
Çok sağ olun Bahri abi.
Sağ ol canım.
Sağ olun hocam.
Sağ ol. Sen artık şansını çok fazla zorluyorsun. Haberin olsun artık yeter.
Öyle mi?
Hı hı.
Bu halde olmamızın sebebi sensin ama. Bence sen içten içe benim bunları daha çok yapmamı istiyorsun, biliyor musun?
Hocam!
Sizce oldu mu bu?
Asya'cığım canını sıkma, bir daha çekeriz.
Ama aynı bu şekilde alacaksanız bir daha çekin. Bu çok güzeldi.
Yalnız orijinali daha iyi gibi geldi bana.
Yok kızım olur mu öyle şey ya? Bu çektiğimiz çok güzeldi. Bak izlesen de çok beğeneceksin.
Bir oyuncu sahnede doğaçlama fırsatı bulduğu zaman bunu mutlaka değerlendirir. Sahneye imzasını atar.
Aynen.
Bence şimdi böyle kucağında filan toplantı odasına çıkmamız bana pek de inandırıcı gelmiyor yani.
Merak etme Asya'cığım. Tamam anlıyorum bak gerçekçilik çok önemlidir ama ondan daha önemli olan bir şey daha vardır.
Nedir?
O da dramadır. Duygudur, anlatabiliyor muyum? Bunun üstünde bir şey yoktur. Bak izle göreceksin. Ya çok tatlıydınız.
Tatlıydık mı?
<laughs> Tatlıydık.
Tatlı.
Tatlıydık tabii. Bahri abi şeyden bahsediyor. Bizim gerçek hayattaki çekimimiz, o elektriğimiz var ya, sahneye, kameraya yansıyor yani. Canım benim.
Tabii canım, tabii. Tabii. <laughs> Yalnız senaryo değişti ama.
E canım olacak o kadarcık canım. Ama ne oldu bak burada bir kaza oldu. Tolga aldı onu. Bütün deneyimiyle bambaşka bir sahneye dönüştürdü. Güzellik burada zaten.
Çok sağ olun sir. Çok teşekkür ederim. Bahri abiden bunları duymak çok önemli. Sonuçta kendisi sektörümüzün duayenlerinden.
Aa, estağfurullah Tolgacığım olur mu öyle şey estağfurullah. Yani demek istediğim o ki her şey çok güzel, herhangi bir sıkıntı yok. Böyle güzel güzel devam edelim. Beğeneceksin kızım ya.
Beğeneceğim diyorsunuz. Beğeneceğim.
Tabii tabii.
Evet.
Peki tamam madem. Tamam. Tamam.
Hocam bir dakika gelsene.
Sen bir gel bakalım benden.
Hocam bak kusura bakma ben ya böyle bir işine biraz müdahale etmek gibi oldu ama kusura bakma yani dayanamadım.
Gel bir bakalım.
Yok Bahri abi önemli değil yani.
Ya bak oğlum tamam biliyorum ben zor bir adamım ama ne yapayım yani bütün derdim benim bu iş güzel çıksın, iyi çıksın. Yoksa biliyorsun bak aynı taraftayız yani bunu bil.
Abi tabii ki aynı taraftayız yani.
Bak çok güzel bir proje var elimde şu hayırlısı bir bitsin. Müthiş bir proje.
Ne abi?
Fantastik gençlik işi.
He.
Bak bir huzur evine meteor düşüyor.
Ha?
Meteor düştükten sonra oradaki bütün yaşlılar 18 yaşına geri dönüyorlar.
Aa ciddi misin abi?
Evet. Orada yaşayan bütün işte doktorlar, hemşireler, hasta bakıcılar falan da bebek oluyor.
Ben mi abi?
Yok oğlum sen olmuyorsun, sen yönetiyorsun.
Ben mi yönetiyorum abi?
Tabii oğlum sen varsın, sen yöneteceksin.
Abi, abi.
Tabii. Beraber.
Abi eyvallah.
Tamam.
Eyvallah abi.
Tamam. Şu görüntülere bir daha bakalım şurada sen.
Bir bakalım abi, bir daha bakalım.
Gel.
Buyur abi gel.
Bak farkında değilsin belki ama şu an çok gerginim. Çok gerginim.
Öyle mi? Bence biraz erken geriliyorsun. Daha bir şey yapmadım. Daha ben Bahri abiyle öpüşme sahnesini konuştum.
Söylerim. Bak söylerim.
Neyi söylersin?
Oteldeki kızın ben değil Selin olduğunu böyle abuk subuk beni sıkıştırmaya, böyle şeyler yapmaya devam edersen hemen gider söylerim, haberin olsun.
Sen şu an blöf yapıyorsun ama ben bunu yemeyeceğim.
Öyle mi?
Hı hı.
Deneyelim. Evet bak şimdi. Bahri abi. Abi. Abi oteldeki kız ben değildim abi. Selin'di.
Kızım niye bana benim dedin o zaman? Abi çok aşıktım. Bu aşk bitsin istemedim abi.
Sen şeytansın biliyorsun değil mi?
Sen yaptın beni böyle.
Hı hı.
Ben senin şeytanınım. Bak bir daha yap. Gidip söylerim. Yemin ederim söylerim.